İyi misin?
İdare eder.
Korkuttun bizi biliyor musun?
Haber var mı Rıza baba?
Bakıyorlar, arıyorlar.
Allah kahretsin.
Geçmiş olsun Engin.
Sağ olun müdürüm.
Macit Bey, M İ T İstanbul Bölge Müdürlüğü'nden.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Nasıl oldu olay?
Doktor kadın. İğneyi saplar saplamaz boğazımda bir yanma. Çok ani oldu. Belki bir saniyeden bile az. Sonra her şey söndü. Ambulanstan atıldım bile hatırlamıyorum.
Konuşmamız lazım Rıza.
Odan boş mu Yavuz?
Tabii Rıza amca. Rahatınıza bakın.
Birazdan buradayım, tamam mı?
Ya nerede gıcık var bizi bulur, çekiyor muyuz anasını satayım ya?
Röntgen temiz görünüyor. Ciddi bir şey yok. Her ihtimale karşı tomografi alıp geceyi burada geçirirsen iyi olur abi.
Boş ver onu ya.
Abi dinle.
Dışarıda kıyamet kopuyor Yavuz. İmkansız.
Hiç olmazsa iki üç saat. Sonra gidersin.
İyi tamam, iki üç saat.
Başkomiserim.
Geldiniz mi?
Geldik tabi, öldük gelene kadar. Murat'la Zeynep de yoldalar. Fena tufaya geldik ha.
Hem de nasıl? Belli ince çalış.